Yeni yıla nasıl girerseniz öyle devam eder derler. Yılın ilk günü elektrik, doğalgaz, köprü geçiş ücretleri gibi kamu mal ve hizmetlerine gelen yüzde yirmi beş ila yüzde yüz yirmi beş arasında değişen yüksek zamlar iki bin yirmi iki enflasyonu için korkutucu bir sinyal veriyor. Ankara'nın kur gerilediği için Ocak ayında enflasyon eksi olabilir söylemiyle kamunun yönlendirdiği ürün ve hizmetlere yapılan yüksek zamlar örtüşmüyor. Aralık ayında kur şoku nedeniyle yüzde dokuzun üzerinde gelecek fiyat artışı yıllık enflasyonu yüzde otuzun üzerine taşıyacak. Yapılan zamların doğrudan ve dolaylı etkileriyle ve kurun yeniden yükselişiyle birlikte yılın ilk çeyreğinde enflasyonun yüzde otuz beş ila yüzde kırk bandına yükselmesi bekleniyor. Ankara, yükselen enflasyon karşısında ne yapacak? iki bin yirmi iki yılı para ve kur politikası metninde para politikasının sıkılaşacağına dair hiçbir ifade yok. Ekonomi yönetimi yılın ikinci çeyreğinde cari dengenin düzelmesiyle kurun ve enflasyonun kendiliğinden geri çekileceğine inanıyor. Türk yatırımcısı yüksek enflasyon ortamında yaşamaya alışık. Tarihsel olarak altın, döviz, gayrimenkul gibi yatırım araçlarına yönelerek kendini koruyor. Ekonomi yönetimi önümüzdeki dönemde yatırımcıyı kur korumalı ve enflasyon korumalı ürünlere yönlendirmeye çalışacak. Dünya örnekleri yüksek enflasyon ortamında yatırımcının emtia ve hisse senedi alarak korunmaya çalıştığını gösteriyor. Enflasyonun arz yönlü olması durumunda emtia, talep yönlü olması durumunda hisse senedi daha iyi performans gösteriyor. Finansal baskılamanın ilk yarıda yüzde on beşin üzerine çıkacak olması, büyümenin güçlü, değerlemelerin düşük olması nedeniyle önümüzdeki dönemde hisse senedinin yatırımcı için cazip bir alternatif olmasını bekliyoruz. Yapılan zamların aylık enflasyon üzerinde etkisinin yüzde dört civarında olmasını, doğalgaz zammı nedeniyle Alarko, Odaş, Çan Termik ve Galata Wind hisselerinde sınırlı pozitif etki bekliyoruz. Şişe cam hisselerinde maliyet artışı nedeniyle satış baskısı görebiliriz. Şişe cam hisselerindeki olası satışı alış fırsatı olarak görüyoruz. Teknik olarak Anadolu Grubu Holding, Cemtaş, G S D Holding, İŞGYO, Selçuk Ecza ve Vestel hisselerini beğeniyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.